Merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Doğukan var ve Sky Wars oynuyoruz.
Su kazandık.
Bu su var ya, sofra bezinden farkı yok.
Lan yani.
Burada gizli chest olması gerek. Geçen bölümlerimde burayı oynamıştım arkadaşlar. Hayır, burada değil de o gizli yer.
Aha.
Şurada chest var. Şu zırhları alıp zırhlanalım.
Oh.
Adamları oklayacağım. Ben birazdan arkadaşlar.
O yanınca da ben oynayacağım. Hangimiz daha iyi diye mesaj atabilirsiniz. Burada gizli chest olduğunu hepimiz biliyoruz.
Aa, sofra bezi iki.
İkinci sofra bezimizi de topladık. Enderbird ışınla bebeğim aldık.
Oh! Tavuk. Tavuk, tavuk.
Kendini yemek isteyen bir çocuk var.
Tavuk.
Gık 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 gık.
Tavuk. Aa, zırhlara bak. Doğukan biraz sessiz. Uf, görüyor musun? Nasıl artist olduk. Dur bak, şimdi adamları oklasam. Şöyle bir sur çekeyim mi ki?
Skyblock mu?
Sky Wars.
Ya
İrem ablam yapıyordu ya cevabı.
o senin ben daha iyi oynuyor ama benimle kapışacak. Kap
Aa, gel buraya. Allahu Ekber. İşlemiyor lan adama. İşlemiyor abi. Vay pes. Neden ikiniz de bana dalıyorsunuz?
Sıra bende.
Kaybettim, bekle.
Bakalım. Aa, adam adam.
Öldüremiyorsun şu an, sen ruhsun. Öldürdüler bizi.
O yere düş. Yere atlasam bir şey olur mu?
Olmaz.
O uçabiliyoruz da bakalım. O aşağı dolu. Dur.
Alamıyorsun.
Eşya çalalım acıcık.
<laughs> Yok oluyor eşyalar. Abi hile yapmış oluyor.
Ya. Hile yapalım az ne olacak?
Oha, bak geri gidiyor.
Ya.
İnatla sana gelmeyecek o.
Neden? E şöyle şey.
Sen de oyna, videoyu bitirem. Video. Zombi Pigman mi? Page. Pageman.
Hadi hadi bak şu bloğun içini açacağım.
Açamıyorsun.
Dur lan.
Ya.
Bak lavlarım.
Yapamıyor ki.
Aa!
Hiçbir şey olmuyor.
İçinden geçebilir miyim bunların?
Geçemiyorsun.
Bu düşman mı? Ne yapıyorsun?
Öldüremezsin ama.
Ne yapıyorsun?
Chest'in içi simsiyah.
Ben ne diye kurcalı?
Abi adam zırhlandı lan.
Ben zırhlandım. Ne diye kaçıyorsun? Oha.
Nasıl oldu lan?
Diamond'ın üstüne giymiş.
Hayır, o Steve kıyafeti şey onun.
Oo, gizli chest buldum. He, burayı Turan almıştı. Atlıyorum.
Dört player.
Vay, kaç yürü.
Hayır.
Nereye düştüm ben? Neyse dur.
Ortaya düştün şu an. Herkesin yeri var ve ortadayız. Bizim yerimiz neresiydi?
Atlayıp durma.
Neden?
Üç player kaldı. Üç kişi.
Hadi lan ben de oynayacağım. Hadi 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 öldürün bakayım. Oha bunu yap.
Ben yaktım onu.
Turan nasılım? Bak bak buradan geçiyorum.
Nasıl? Who is the guy? Ne? No,
Oha!
Ne oldu lan?
Oo, oğlum. Oo, bak bak görmeliydin resmi.
Ne resmi?
Nerede lan o resim?
No,
Bak şimdi oha bak görüyor musun? Bak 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 bak.
Echo winner Andy. Ana, oha. Skywars'ta Can abim yanlış yapmış.
Nasıl?
Altına diamond koymuştu. Normalde o adaların altında diamond yerine taş olması gerek.
Oo ben de başladım.
Bekle, yirmi dört saniye içinde başlayacak. yirmi üç, yirmi iki, yirmi bir.
Seni öldüreceğim.
Hayır, oyundan çıktın. Ver.
Ya başka onu aç yine aç.
Skywars.
Aynen Skywars oynayacağım.
Daha açılıyor Skywars, çıkmamışım.
Ya. Kimi dövsün?
dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Çek ellerini. Burası mı?
Başlıyorum.
Bakalım dibimdeki chestler.
Bekle, starting diyor. Heh, başladın. Echo winner on Onları al, onları al.
Kiminki daha iyi başladı? Merhaba arkadaşlar, şimdi Doğukan oynuyor.
Ya arkanda chest var, alsana.
Doğukan oyunda. Al bu.
Hayır. Orada bir tane daha.
Nerede?
Ver lan.
Ya biliyorum biliyorum şurada var.
Aynen.
Oo.
Echo winner on
Neyse siz lazım olursunuz bana.
Yiğit'le de Skywars çekmiştik arkadaşlar. Bu Skywars'un üçüncü.
Tıkla. Başladı mı videom?
Bakayım.
Arkadaşlar şimdi
Dur bir şey yapma. Hemen. Evet, devam daha da.
oha atlayacaktım ama göt yemedi arkadaşlar. Neyse şöyle de biraz koruma çekelim.
Hayır, aşağı düştü.
Ebedi.
<laughs>
Ru ah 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 ah.
Ver, ver, ver. Ver. Arkadaşlar bir videomuzun da burada sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. Hoşça kalın.
Şimdi.